Tam otuz yıl saatim işlemiş, ben durmuşum. Gökyüzünden habersiz, uçurtma uçurtmuşum. Diyorlar bana kalsın şiirde, sözde yerde. Sen araştır göklere çıkan merdivenlerde. Anladım işi, sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi yalnız çelik çomakmış. Zehirle pişmiş aşı yemeye kimler gelir? Dilsizce yalnız Allah demeye kimler gelir? Seni aramam için beni uzağa attın. Alemi benim, beni kendin için yarattın. Tel tel, iplik iplik de dikseler ağzımı, tek ses duysalar Allah, yoklayanlar nabzımı. Tutuşturanlar lügat kitabını elime, bilsin Allah'tan başka bilmiyorum kelime. Ellerime uzanan dudakları tepeyim, Allah diyen gel seni ayağından öpeyim. Ne var ki pazarlığa girişecek ecelle, sermayem tek kelime. Allah Azze ve Celle. Güzel Allah'ım, senden ne gelecekse gelsin. Sen ki rahmetinle de kahrınla da güzelsin. Neye yaklaşsam sonu uzaklık ve kırgınlık. Anla ki yok Allah'tan başkasıyla yakınlık. Kudret onun, gayrında ne mecel var ne tuvan. Alim ilmine yansın, pazusuna pehlivan. Rabbim, Rabbim, bu işin bildim neymiş Türkçesi? Senin aşkın ateştir, ateşin gül bahçesi. Neye baksam aynı şey, neyi görsem aynı şey. Olan sensin hey, büyük hakikat sultanı hey.
Bu yük senden Allah'ım, çekeceğim, naçarım. Senden sana sığınır, senden sana kaçarım. Sana şah damarından daha da yakın Allah, günah mı dedin? Ondan uzağa düşmek günah. Göz kaptırdığım renkten, kulak verdiğim sesten, affet, affet senden habersiz aldığım her nefesten. Allah dostunu gördüm bundan altı yıl evvel. Bir akşamdı ki zaman donacak kadar güzel. Bana yakan gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisi çaktınız. Düşünüyorum, ondan evvel zaman var mıydı? Hakikatler boşluğa bakan aynalar mıydı? O Allah'ın emriyle kainat efendisi, varlığın tacı, varlık nurunun ta kendisi. Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü, hayat olsa teperim. Gözüm, aklım, fikrim var deme, hepsini öldür. Sana göl gibi gelen, o göl diyorsa göldür. O yüz ki her hattı tevhid kaleminden bir satır, o yüz ki gözleyince Allah'ı hatırlatır. Sual ey veli, insan nasıl olmalı söyle. Cevap, son anda nasıl olacaksa hep öyle. Biri aşk, biri nefret, bizim kanadımız çift. Ateş saçmalı ki nur, erisin kapkara zift. Büyük randevu bilsem nerede, saat kaçta, tabutumun tahtası bilsem hangi ağaçta? Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akçe neyse onu biriktir. Dostlarım, ev, eşyamdı, bir bir gitti diyorum. Artık boş odalarda ölümü bekliyorum.
Bu dünyada renk, nakış, lezzet, ne varsa küsüm. Gözümde son bir marifet, Azrail'e tebessüm. Ölüm, ölüm, ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh, ne güzel, bayramda tahta ata binmek var. O demdeki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Öleceğiz. Müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Ölüm güzel şey. Budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber?